Herkese merhaba buralar, benim adım Alperen arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayız. Bugün Brawl Stars'tayız. Evet, herkesin dediği gibi yine Brawl Stars, yine Brawl Stars. İnanılmaz maçı göstereceğim yani. E, kaç tane takım takım öldürdüğümüzü göstereceğim size. Şu yani şuradaki e, dört takımı öldürdük yani dört takımı öldürmek İnanılmaz bir şey. Bana göre dünya rekoru diyebiliriz. Önce adama güvenmiyordum ama sonradan işte sonradan güzeldik. İlk önce ben böyle yapıyorum. Çünkü çoğunlukla kaybediyorum. Kupaya yani öyle bir noob'larla düşüyorum ki sanki adamlar kendilerini yapıyor. Gerçekten. Bak burada prolog yaptı. Sonra evet yani şu şu takım var ya, Penny, Penny ve Penny takımı. Sanki pe, sanki Penny yani gerçek hayatta ger, sanki birazcık gerçek hayatta benziyor. Bana bir şeyler benzetti de. Ee, yani Penny böyle şeyler mesela diyelim ki Penny, Penny mesela bir Penny bir şey yapıyor. Penny bir şey yapıyor böyle. Sonra da Penny böyle e, adamla e, adamlara saldırıyor. Sonra da işte a, e, şeyinin yanına gidiyor. E, ada, mesela beni öldürmek için ve son işte böyle en sonunda böyle e, beni öldü en sonunda beni öldürmeye çalıştı ama ben ölmedim. Prolar gibi. Sonra e, işte mal gibi kendini öldürdü Rosa. Çok komik. Bu yüzden döndüm. Bakın ne yaptım. Çaldıran Alperen Reis. Lan ne, nasıl bir çılgınca. Bak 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 bak. Ben takım olmak istiyordum. Ama Bül istemedi, yani işte hayatının sonunu yaşadı. Takım olalım dedim de sonunda bir e, iki sonunda o takımı öldürmek istediğim için vazgeçtim ve öldürdüm adamı. Ve böyle sadece takımlar biz öldürdük. Yani bir, bu da mini Brawl Stars videosuydu. En inanım çok inanılmaz şekilde dört takımı yendik. Yani dört takım, düşünsene dört takım. Çok inanılmaz bir güç. Çok pro ve çok pro olmak lazım bunun için. Ve ve işte böyle biz ikimiz çok pro'duk adamla ve bu yüzden kazanmaya başladık. O zaman hoşça kalın. Bay bay. Bu arada yeni videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman hoşça kalın, bay bay.